E, WikiLeaks belgelerinden önce şunu anlatayım size. E, İpek Yolu diye, Silk Road diye bir enstitü var İsveç'te.
Hı hı.
Bu Türkiye ve Orta Asya ülkeleri hakkında raporlar yazıyor, değerlendirmeler yapıyor. Amerika'daki John Hopkins Üniversitesi'nde beraber çalışıyorlar. Şimdi bunun yöneticileri geldi beni ziyaret etti. iki bin dokuz yılının başlarında. Dediler ki biz işte Türkiye ile ilgili son raporumuzu size getirdik. Neymiş bu rapor? Efendim Türkiye ile ilgili muhtemel senaryolar. İşte altmış yetmiş sayfalık bir rapor. Neler olabilir Türkiye'de? Üç tane senaryo var başlıca. Bir tanesi Türkiye batıdan tamamen kopar, bir İslam devleti olur. Tamamen bir Orta Doğu'nun din devleti olur. Böyle olursa nasıl olur? Uzun uzun anlatıyor ve onun olumsuz vereceği olumsuz sonuçları da dile getirmiş. İkinci senaryo, efendim iki bin on bir yılında Türkiye'de bir askeri darbe olur. Bunu anlatıyor. İkinci senaryo askeri darbe olur. İşte şu olur, bu olur, bu olur. Tabii o da çok kötü olur. Üçüncü senaryo, iç politikada önemli değişiklikler olur. Türkiye'de iç politikada önemli değişiklikler. Neymiş o? İşte anlatıyor bir şeyler. Ondan sonra diyor ki C H P Genel Başkanı Deniz Baykal istifaya zorlanır, mecbur edilir. Burada diyor ki işte iç politikayla ilgili senaryo, Deniz Baykal istifaya zorlanır. Onun yerine Kemal KILIÇDAROĞLU gelir. Ve Kemal KILIÇDAROĞLU partinin politikalarını değiştirir.
Şimdi bunlar var mı?
Var. İsmen.
KILIÇDAROĞLU adı da mı var?
Tabii tabii. İsmen o gelir.
Hayır, siz bana anlattığınızda ben bu detayı bilmiyordum.
Ha, o başka şey, size anlattığım başka bir şey.
Ha, anladım tabii.
E, şimdi bu partinin politikalarını değiştirir ve Avrupalı bazı partiler de ona destek olurlar diyor. Şimdi ben bunu Kılıçdaroğlu'na da okudum. Vaktiyle geldiğinde tabii e, Baykal'a da okuttum.
Öyle mi?
Sayın Baykal'a, Genel Başkan'a da okuttum. Kılıçdaroğlu'na da anlattım. Sizin için böyle böyle diyorlar, haberiniz var mı filan diye. Yani bu onlar için de bir sürpriz değil. İki,
E, ne dedi Sayın KILIÇDAROĞLU?
bir şey demedi, dinledi filan. Fazla bir yorum yapmadı. Şimdi ben bir gün İstanbul'da evdeyim. Baykal'ın istifasından iki üç ay önce ee, <clears throat> bir telefon.
Yani o kaset olayı patlamadan önce, iki üç ay önce.
Patlamadan önce, iki üç ay önce bir telefon. İşte size dedim üzüleceğiniz bir haber vereceğim. Ne oldu? İşte Sayın Baykal büyük bir trafik kazası geçirdi. Ondan sonra işte kurtarmaya çalışıyoruz. Telaşa kapıldım. Şimdi partiyi arıyorum. Baykal'ın nerede olduğunu bilen yok. Evini arıyorum. Evinde kimse yok. Arkadaşları arıyorum. Kimsenin haberi yok. Filan. Ee, bir yirmi dakika geçti. Bir telefon daha. Maalesef Baykal'ı kurtaramadık. Biz gerçekten çok büyük bir telaşa kapıldık. Anlaşıldı ki o sırada Baykal uçakta. Baykal uçakta olduğu için ona ulaşamayacağımızı biliyorlar. Ee, ve e, böyle bir şey havası yaratmaya çalışıyorlar. Ee, Panik havası yaratmaya çalışıyorlar filan. Şimdi bu bir şaka mıydı? Dedik acaba birisi böyle kötü bir şaka mı yaptı? Yapsa bir süre sonra telefon edecek, nasıl da kandırdım sizi filan diyecek. Ama netice itibariyle e, bu son derece e, tatsız ve düşündürücü bir olay. Derken bunun üzerinden bir ay geçti yaklaşık. Biz
Gene e, Baykal istifasından önce.
da önce Brüksel'e gittik. Brüksel'de Avrupa Birliği'nde genişlemeyle sorumlu komiseri ziyaret edeceğiz. Arabadayız. Bu sefer İsviçre'den bir telefon. Bir Türk dedi ki şimdi öğrendiğime göre dedi, siz dedi Brüksel'desiniz ve Baykal'la birlikte genişlemeden sorumlu komiseri ziyarete gidiyorsunuz. Nerede olduğumuzu biliyor, nereye gittiğimizi biliyor. Aldığım bir bilgiye göre diyor, sizi uyarıyorum Sayın Baykal, uyarıyorum. Aldığım bilgiye göre diyor, giderken oraya size bir Baykal'a bir suikast yapılacak diyor. Baykal'a söyledim filan, pek o da ciddiye almadı. Bir şey de olmadı. Gittik, döndük Türkiye'ye. Bir haber. Efendim, Türkiye'ye döndükten sonra aldığımız haber. Efendim Baykal'a Brüksel'de suikast yapılacaktı da vazgeçtiler son dakikada filan. İçişleri Bakanlığı'na sorduk. Vallahi öyle bir şey vardı ama tam bilmiyoruz, İstanbul bilir dediler. İstanbul Emniyetine bir arkadaşı yolladık. Dedikleri şu, evet böyle birisi vardı, adını da biliyoruz, vatandaşlık numarasını da biliyoruz. Böyle bir suikasta niyetlenmiş fakat sonra vazgeçmiş.
E,
Şimdi onun üzerine tabii dava mava açıldı, davada ne olduğunu da bilmiyoruz. Bu olayı öğrendik biz ertesi sabah, o zaman Genel Sekreter Önder Sav'dı. Önder Sav'la beraber ikimiz bir basın toplantısı yaptık. Ve bu olayı kınadık. Nasıl olur? Devlet bunu önleyemez, <clears throat> öğrenemez, bize haber vermez filan diye tepki gösterdik. O gece kaset olayı patladı.
şimdi İçişleri Bakanı'nın, ona geleceğim, İçişleri Bakanı'nın, Bakanlığı'nın ben bilmiyorum İstanbul bilir demesi bile başlı başına.
Şimdi siz bunu nasıl yorumlayacaksınız? <clears throat> Yani yeterince bilmiyoruz. İstanbul'da daha ayrıntılı bilgi var dediler. Hiç bilmiyoruz demediler ama ona, ona rağmen bize bildirmeleri gerekiyordu. Her neyse.
Tekrar onun başına dönelim. Siz şimdi Brüksel'e gidiyorsunuz. Dediğiniz gibi e, siz neredesiniz? Kim kimsiniz?
Biz Sayın Baykal'la otomobil biliyorlar.
Her şeyi adım adım biliyorlar.
Yani otomobille giderken sizin şimdi şu sırada işte Avrupa Birliği'nde genişlemeden sorumlu komiseri ziyaret etmeye gittiğinizi biliyoruz diyor adam, ama adam bizden yana. Yani bizi uyarıyor ki Baykal, yo yo daha önce de bu zat bir iki defa telefon etmiş tabii.
Ama belki de güya. Bilmiyorsunuz ki. Öyle mi? Ha.
Neticede yani bir yerden duymuş Türkiye'den, uyarıyor Baykal'ı ki aman tedbirli olun filan diye. Baykal da fazla ciddiye almadı. Fakat sonunda anladık ki hakikaten böyle bir girişim varmış ve bu adam sonra vazgeçmiş. Şimdi bu birinci perde. İkinci perdesi şu, Baykal'ın ayrılmasından sonra, partide görev değiştirilmesinden iki üç ay sonra WikiLeaks belgeleri sızdı.
Hı
WikiLeaks belgeleri iki yüz kırk sekiz bin sayfa. Bu okumak için bir ömür lazım. Ama bunların içinde arama yapmak kabil belli isimlere göre falan. Neyse, araştırdık ve şu çıktı ortaya. C H P ile ilgili birçok şey var. <clears throat> Binlerce sayfa da C H P'den bahsediyor. İşte bir kısmı basın açıklaması, bir kısmı bilmem, her birimizle yaptıkları konuşmalar var. Baykal'la, benimle, arkadaşlarla, her neyse. Bunlar o kadar önemli değil. Şimdi bir yerde C H P'den bahsederken bir kere çoğu zaman şunu söylüyor. C H P virgül Kemalist. Yani kötü bir sıfat. Virgül milliyetçi, virgül laik. Bunlar C H P'nin kötü özellikleri onların gözünde. Her neyse. Bir yerinde iç politika değerlendirmesi yapıyor. İç politika değerlendirmesi Türkiye'de şöyledir, böyledir, iç politika iktidar öyledir, muhalefet böyledir falan dedikten sonra bir yerde diyor ki efendim diyor, Türkiye'de derler ki diyor bütün kötülüklerin sebebi e, derin devlettir. Bunun aslı yoktur diyor. Bütün kötülüklerin sebebi Deniz Baykal'dır diyor. Onun için Deniz Baykal'ın tam tabiriyle söyleyeyim, belgedeki tabiriyle Deniz Baykal'ın def edilmesi lazımdır. Yerine bizim makul göreceğimiz bir insanın gelmesi lazımdır. Bu diyor belki de Türkiye'de iktidar değişikliğine de yardımcı olur. Bir de öyle bir laf var yani iktidarda çok fazla tuttuklarından değil, istedikleri, istedikleri değişimi yaptırmak Türkiye'de muhtemelen hem muhalefette hem iktidarda, ama iktidar üzerine fazla durmuyor, bir cümleyle geçiyor. Derken bunun üzerinden altı ay geçiyor. altı ay geçtikten sonra Dışişleri Bakanı Hillary Clinton Ankara'ya bir telgraf çekiyor. Ve o telgrafta diyor ki e, Baykal, sanki Baykal istifa etmiş gibi Baykal'ın ayrılmasına daha yedi sekiz ay var. Baykal'ın yerine Kemal Kılıçdaroğlu olur mu? Olursa Baykal'ın gücü onu engellemeye yeter mi? Filan. Ondan sonra bir takım sorular soruyor alt alta filan. Ona Büyükelçiliğin verdiği cevabı okuyamıyoruz. Çünkü o yok WikiLeaks belgelerinde. Belki onu kuryeyle mi gönderdiler, ne yaptılar filan bilmiyoruz. Ama yani bizzat Dışişleri Bakanı C H P'de yönetim değişikliği konusunun üzerinde duruyor. Yönetim değişikliği söz konusu değilken, daha kurultaya yedi sekiz ay varken. Şimdi bir parantez daha açalım. E, hepsini birbirine birleştirirseniz bir mana çıkıyor. Yoksa bir tek bunları tek tek alırsanız o öyledir, bu böyledir. Her birine birisi bir izah olabilir. O da şu, bu sene iki bin on sekiz yılının on sekiz Şubat tarihinde New York Times'da bir makale yayınlanıyor. Bir yazı yayınlanıyor. Uzun bir yazı. Eski istihbarat başkanları, C I A başkanları, istihbarat uzmanları falan bunları toplamışlar. Onlara soruyorlar. Diyorlar ki Rusya'nın Amerikan seçimlerine müdahale etmiş olduğuna ihtimal veriyor musunuz? Yani gerçekten Rusya bu konuda etkili olmuş olabilir mi Trump'ın seçilmesine? Cevap, bizce muhtemeldir diyorlar.
Bizce Rusya'nın Amerikan seçimlerini etkilemiş olması muhtemeldir. Ama diyor size şunu söyleyelim, bizim tespitlerimize göre diyor Rusya otuz altı ülkede iktidarların değişmesine etkili olmuştur. Seçim yoluyla veya darbeler yoluyla falan otuz altı ülkede iktidarın değişmesine etkili olmuştur. Ama biz diyor Amerika olarak seksen bir ülkede bunu yaptık diyor. seksen bir ülkede. Ve neler yaptıklarını anlatıyorlar.